Bir kendinizi alkışlar mısınız? Ben çok özlemişim. 90 gündür böyle yürekten İstiklal Marşı okunduğunu duymayı çok özlemişim. İkinci bir alkışı da yeni gelen kardeşlerinize, birinci sınıf öğrencilerine hoş geldin diyelim mi? Bir de bağırarak hoş geldin. Size bir soru sorabilir miyim? Bu yaz tatilinde en çok hanginiz kitap okudu? Maşallah hepiniz bir numarasınız. Peki bu yaz tatilinde anne babasına en çok soru soran hanginiz?
Hepsi. Hepsi. Hepsi.
Bıktırdınız mı onları? Öğretmenlerinizi bıktırana kadar soru sorun. Söz mü? Boş vaktinizde, evde, öğle arasında, hafta sonunda bol bol kitap okuyun. Anlaştık mı? Söz mü? Çok mutlu oldum. Bu sözün takipçisi olacağım ama. Tamam mı? Öğretmenlerinize soracağım. Anlaştık mı?